Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır sorduğunuz Technic Launcher'dan The Crafting Dead nasıl yüklenir bunu sordunuz. Crafting Dead'imizin gerçek ismi, yani normal ismi The Technic Launcher'da yer alan şeyi Official neydi bir dakika? Official Crafting <laughs> Dead'ti. O kadar çok okuyunca yorumları kafam karıştı. Öncelikle Crafting Dead'i nasıl yükleyeceğiz veya diğer bunun gibi modları şimdiden söyleyeyim, Minecraft'ınızın orijinal olması gerekiyor. Diğer crackli Minecraft'ta nasıl yüklendiğini bilmiyorum. Öncelikle tarayıcımızdan Technicpack.net'e giriyoruz. Burada Get Launcher tuşu var. Buna tıkladığınız zaman sizi bir sayfaya yönlendirecek ve buradan sizin işletim sisteminize göre indirmeniz gereken Technic Launcher'ı söyleyecek size. Windows'sa buraya, işte iOS'sa buraya, Linux'ı burası. Onun dışında başka bu sayfada yapmanız gereken bir şey yok. Daha sonra indiği zaman masa üstünüze inecek ve bu sayfa karşınıza gelecek. Burası boş olacak. Genelde sadece bunlar yer alacak, kendi özel şeyleri. Burada haftalık ve günlük işte popüler modpack'leri, yeni çıkan şeyleri öğrenebilirsiniz. Peki Crafting Dead'i nasıl yükleyeceksiniz? Buraya gelip gördüğünüz üzere zaten burada şey yazıyor. Ara ve pack ekle yazıyor. Buraya Official Crafting Dead yazdığınız zaman tek resimli olan Official Crafting Dead çıkacak. Buradan da benim oynadığım genelde Modpack Options son sürüm olan bunu seçeceksiniz. Ben hep son sürümü oynuyorum çünkü zaten çok belirli aralıklarla geliyor. İşte 18.000 beğeni almış, 133.000 kere indirilmiş ve 1.2 milyon kez çalıştırılmış. Bu şekilde burada indir, download yazacak. Ona tıklayacaksınız. Belirli bir süre yükleyecek. Her şeyi o kendisi yapacak ve bu iki tuş yerine gelecek. Biri işte delete pack, biri de play olması lazım. Şimdi tıkladım zaten. Peki bu Technic Launcher'a girdiğinizde direkt böyle olmayacak. Sağ üstte bir login tuşu olacak ve bu tarafta. Siz de hemen aynı Minecraft e-posta ve şifrenizde kullanıcı adınız girdiğiniz zaman bazen kabul etmiyor. O yüzden e-posta ve şifrenizle giriş yapın. Şimdi bekleyelim bakalım açsın. Mojang yazısı geldiği zaman hani etrafa falan tıklamayın. Çünkü aha, bu şekilde yükleniyor. İşte benim bu da şu anki şeyim, biraz spoiler olsun, silahlarımız falan. Peki biz hangi serverda oynuyoruz? Genelde bizim arkadaşlarla, diğer YouTuber'larla en popüler olan official serverlardan. Evet, bir dakika. Aa.
Official serverlardan Atlanta 1'de oynuyoruz. Şu anda nedense gözükmüyor. Şu an ya hiçbir şey gözükmemeye başladıdır. İnternetten dolayı da olamaz. Dediğim gibi bu şekilde yükleniyor. Diğer modlara ise bunu kapattığınız zaman Technic Launcher'ımız tekrar geliyor. Aynı burada aratarak videolarını izlediğiniz modları buradan aratarak bulabilir ve indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve sorunuz varsa yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Get your motor.